Selam gençler. Bugün sizinle aylık giderler hakkında konuşacağız. Bu çok merak edilen bir videoydu. Daha sonrasında da aylık giderleri konuştuktan sonra da sizinle Almanya'daki sosyal yardımlardan konuşacağız. Normal bir çalışan olarak ne kadar kazanırsınız, ne kadara ihtiyacınız olur aylık giderler üzerinden. En azından ben kendi giderlerimden yola çıkarak size bir yol haritası göstereceğim. Bu da buraya gelmek isteyenlerin veya gelmeyi planlayanların, iş görüşmesi yapanların, şu an iş görüşmesi sürecinde olanların ne kadarlık bir maaşa ihtiyacı olacağı ve şirketle ona göre anlaşma yapabilmesine yardımcı olur. En sonunda da videonun sonunda da dikkat edilmesi gereken çok kritik bir nokta var. Ondan bahsedeceğim. O zaman videonun sonunu kaçırmayın. Hemen ben de videoya geçiyorum. Şimdi ben biliyorsunuz Dresden'de yaşıyorum. Dresden Doğu Almanya'da bir şehir ve Doğu Almanya'daki şehirler özellikle Batı Almanya veya daha böyle güneydeki şehirlere göre, Almanya'nın güneyindeki şehirlere göre bir tık daha uygun şehirler, yaşanması bir tık daha uygun şehirler. Çünkü hala burada endüstri batıdaki kadar gelişmiş değil. İnsanlar burada çok fazla yaşamaya ve çalışmaya niyetli, istekli değiller. O yüzden buradaki fiyatlar, yaşam fiyatları biraz daha düşük. Ona rağmen maaşlar keza batıya göre oranladığınızda daha yüksek denilebilir. Yani batıdaki gideriniz eğer 3000 euro ise maaşınız 3500 eurodur. Ortalama aynı maaşları burada alamasanız bile 3000 euro kazanıp aylık giderlerinizde 2200-2300 euro civarında tutabilirsiniz. Bu şekilde elinize kalan, ay sonunda elinize kalan para batıya göre 200-300 euro daha fazla olabiliyor. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında hemen geçiyorum. Ben burada Dresden'de 1+1, yani 2 odalı bir dairede kalıyorum. Bu dairenin sıcak kirası 991 euro. Toplamda kira kalemimiz 991 euro. Bunun dışında evde hiç mi elektriğimiz, internetimiz yok? Bunlar kiraya dahil olmayan şeyler. Kiraya dahil olmadığı için bunları ayrı söylüyorum. Elektrik, internet içinde aylık 100 euro ödüyoruz. İnternetimiz 50 euro, elektriğimiz 50 euro. O yüzden bu da 100 euro. Yiyecek içeceğe aylık olarak ortalama, tabi burada yiyecek içecekten kastımız ne? Yani onu biraz açayım. Mutfak alışverişimiz, eve yaptığımız mutfak alışverişimiz, benim öğlenleri iş yerinde dışarıda yemelerim ve bunun dışında aylık dışarıda yediğimiz yiyecek, içecek, işte eğlence masrafları. Bütün bunlar aylık olarak 750 euro civarında. Bunun dışında ulaşıma normalde para vermiyoruz. Sadece Aralık ayı için 50 euroluk Anna'ya Deutschland Ticket aldık ama benim zaten Deutschland Ticket'ım şirket tarafından karşılandığı için biz ona para vermiyoruz. Ekstradan başka bir yere gidecek olursak, tatile çıkacak olursak onlar, ama her ay yaptığımız bir şey değil. O yüzden bunu yıllık olarak hesapladım ve 12'ye böldüm. Bu da aylık olarak 50 euro gibi bir ek masraf oluşturuyor.
Bunun dışında telefon, kişisel bakım, giyim gibi kalemler var. Bunlar da kişisel giderler. Bunlara da aylık 150 euro masraf yazdım. Tabii hiç mi eğlenmiyoruz? Tabii ki eğleniyoruz. Sinemaya gidiyoruz veya mesela şimdi yılbaşı marketleri kuruldu, yılbaşı pazarları kuruldu, Christmas marketler. Oraya gidiyoruz. Orada hoşumuza giden bir şey varsa onu alıyoruz veya oyun varsa oyun oynuyoruz. Ona aylık 50-100 euro arası, maksimumdan bahsedecek olursak 100 euro veriyorum. 100 euro yazdım. Bizim sağlık sigortasının, yani zorunlu sağlık sigortasının dışında bir de ek olarak yaptırdığımız seyahat sigortaları var. İşte eve yaptırdığımız sigorta var. Onun dışında başka kişisel koruma, kişisel zarar mı ne, öyle bir sigorta var. Yani dışarıda herhangi birine istemeden verdiğiniz bir zarar olursa, bisiklet sürüyorsunuz, işte yolda birisi aniden önünüze çıktı ve istemeden çarptınız. Onu karşılayan bir sigorta var mesela. Yani ben bisiklet sürmüyorum ama burada herkesin varmış. Aylık 7-8 euro gibi bir masrafı oluyor zaten. O yüzden hani çok da önemli değil dedik. Yani toplam aylık sigortalara ödediğimiz ücret de 20 euroyu geçmiyor. Bunun dışında evcil hayvanımız var, kedimiz var. Kedinin aylık masrafı, bunu da hani her ay bir masrafı oluyor diyemem. O yüzden yıllık olarak hesaplayıp 12'ye böldüm. Onun da hani aylık 50 euro gibi hesaplayabiliriz. Çünkü veteriner masrafı oluyor, mama masrafı oluyor, kum masrafı oluyor. O yüzden aylık 50 euro fix gidiyor diyebiliriz. Başka bir de hiç hesaplayamadığımız, öngörülemeyen masraflar olarak bir kalem daha var. Bunu da ekstra giderler olarak hesaplıyorum. Bunu da işte hani doğum günleri olur, şirket etkinlikleri olur veya aniden hesapta olmayan bir harcama olur. Onu da aylık 150 euro gibi hesapladım kabataslak. Bu aydan aya değişir, az olur, çok olur. Aslında bu çok yüksek. Onu da aylık 100 euro gibi hesaplayabiliriz. Son olarak yıllık çıktığımız tatiller var mesela. Doğum günlerinde tatile çıkmayı seviyoruz biz. Siz de bunu Türkiye tatili olarak hesaplarsınız. Ha, biz Türkiye'de gidiyoruz ama bunlar tabii ki bizim kendi kişisel harcamalarımız. Yani genele çok da girmeyen. O yüzden yılda 2 kere de Türkiye'ye gittiğinizi varsayalım. Kişi başı biletler 100'er Euro'dan 2 kere gittiniz 800. Türkiye'de de 1000 Euro harcadınız diyelim. Bunu da 12 aya böldüğümüzde hani aylık 150 Euro da seyahat masrafı minimum bu giderler arasına eklenmeli. Bunlar tamamen sizin burada aylık yaşayabileceğiniz minimum seviye olmalı. Bu eğer tek kişi çalışıyorsa belki bir maaşa denk gelebilir ama iki kişinin çalışması burada gerçekten faydalı. İki kişi çalıştığında hane geliri daha yüksek oluyor. Elde kalan artan para çok daha yüksek oluyor. Tek kişi çalışırsa da yeter ama iki kişi çalıştığında da çok çok fazlasıyla yetiyor, artıyor. O zaman yatırım imkanlarını değerlendirebilirsiniz. Evet, hepsini toparlayacak olursak, toplayacak olursak 2460 euro gibi bir miktar yapıyor. Biz bunu Düz 2500 diyelim. Ama bu iki kişi için sürekli sosyal olan iki kişinin, çok da harcamalarına dikkat etmeyen iki kişinin aylık harcaması, aylık toplam harcaması. Yani bunu siz minimum olarak düşünmeyin ama maksimum olarak da düşünmeyin. Bunu hani ortalama olarak baz alabilirsiniz. Bu hani Dresden'de atıyorum biraz daha ekonomik yaşamayı seviyorsanız veya hani ayağınızı biraz daha yorganın içinde tutmayı seviyorsanız bu hani düşürülebilir, 2200-2100'lere kadar düşürülebilir ya da çok daha üstüne de çıkabilir. Fark ettiyseniz bu hesaplamanın içerisinde araba masrafı yok, benzin, kasko, sigorta, ıvır zıvır hani bunlar yok, kredi masrafları yok. Yarın öbür gün ev almak istersiniz, ev kredisi olur, hani onu üzerine eklersiniz. Tabii hani kira çıkar, kredi yerine gelir, o ayrı bir durum ama hani genel olarak bir ortalama fikir versin diye size bunu anlatıyorum. Evli, çocuksuz bir çift, iki kişinin yaşayacağı ortalama hayat bu şekilde. Bu batıda atıyorum 2750 olur, Dresden'de 2500 olur. İşte kira masrafı atıyorum batıda daha yüksek olur. Burada da yolculuk, ulaşım masrafı daha yüksek olur. Çünkü hani Dresden'deki havaalanı küçük, bilet fiyatları yüksek ama bir Frankfurt, işte Dortmund, Düsseldorf veya Berlin, Hamburg, Münih her neyse hani bu gibi yerlerde havaalanları daha büyük olduğu için, trafik daha yoğun olduğu için bilet fiyatları da ona göre daha düşük oluyor. Genel olarak aylık giderler bu şekilde. Eğer iş görüşmesinin seviyesindeyseniz şu an ona göre maaş isteğinizi yapın. Bu arada 2500 aylık gideriniz varsa bunu net gelir olduğunu varsayalım. Bunun bir de brütünü hesaplamak lazım. Yani 2500 net geliriniz varsa brütünüz ortalama 3600-3700 civarında olsun ki elinize geçen para en azından net 2500 olsun. Çünkü burada biliyorsunuz Almanya sosyal bir devlet olduğu için vergiler yüksek. Vergilerden kalan para en azından size yetsin. Bunun için de hani aylık düz hesap 4000 Euro'dan brüt hesaplayacak olursak yıllık en azından istemeniz gereken veya talep etmeniz gereken maaşın 50.000 civarında, hani 48-50 bin euro civarında olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu en azından kendinize bir alt limit olarak belirleyin. Bunun üstüne çıkmaya çalışın. Tabii ki bu yaptığınız işe göre de değişir. Tek kişi yaşıyorsanız ona göre de değişir. Çocukluysanız geliriniz ona göre de değişir. Çünkü burada vergi sınıfları var. Sosyal devlet olmasından kaynaklı yardımlar var, zaten o konuya da geliyoruz. Ama bu yardımlar konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Önce yardımlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında da dikkat etmeniz gereken konudan bahsedeceğim. En faydalı yardımlardan birisi zaten herkesin bildiği çocuk parası, Kindergeld dedikleri. Bu çocuk doğduktan sonra verilen bir para ve her çocuk için sabit bir miktarı var. 250 euro bildiğim kadarıyla. Ama bunun dışında bir sürü sosyal yardım var. Yani bunlardan bazılarını hani belki 100 tane vardır. Ama benim bildiğim en azından Herkesin, en azından çoğunluğun bildiği, bu çocuk parasının yanında, yani o Kindergeld dediğim şeyin yanında bir de ebeveyn parası var. Eğer anne çalışıyorsa maaşının %67'sine kadar verilen para aynı zamanda baba için de veriliyor. Burada çiftlerden birinin çalışmaması gerekiyor. Yani var olan işine devam etmemesi gerekiyor. Devlet diyor ki sen çocuğunla ilgilenmek için işini bıraktın veya işine ara verdin. Ben senin bu zararını karşılıyorum. En azından bir kısmını ben veriyorum, destek oluyorum diyor ve %67'sine kadar veriyor. Bunun dışında doğum öncesi ve doğum sonrası olmak üzere sosyal yardımlar var. Doğumdan 6 hafta önce ve doğumdan 8 hafta sonrasına kadar toplamda 14 haftalık süreyi kapsayan bir yardım bu ve günlük 13 euro olarak hesaplanıyor. Annelere yine verilen bir ücret. Bu da toplamda 2000 euroya varan bir destek. Bunun yanında eğer burada geliriniz yetmiyorsa, tabii burada gelirin yetmemesi belli bir sınırı var onun. Yanlış hatırlamıyorsam 1100-1200 euro gibi bir gelirinizin olması lazım ki devlete diyebilirsiniz ben gelirimle geçinemiyorum, bana yetmiyor. O zaman devlet size kira desteği sağlıyor. Bu kira desteği de 1000 euroya kadar çıkan bir kira desteği. Ama tabii bu yine iki kişi için, tek kişi için sanırım bu kadar ödenmiyor. Bunun dışında temel gelir desteği diye bir şey daha var. Yani bu sizin burada temel ihtiyaçlarınızı karşılayabildiğiniz sadece nakit olarak, yani sizin günlük hayatta kullanabileceğiniz bir para. O da 563 euro. Yine iki kişi olduğunu varsayarsak burada, hani tek kişi üzerinden gitmiyorum. Genelde hesaplamaları hep iki kişi üzerinden yapıyorum. Siz kendi durumunuza göre bunu tekrardan hesaplayın. Ama iki kişi için 560'ardan 1120-1130 euro gibi bir para bu da. Ayrıca enerji yardımı alabilirsiniz eğer maaşınız yetmiyorsa. Bunun dışında zaten sağlık sigortanız sizin bütün doğum masraflarınızı karşılıyor. Doğum masrafları için herhangi bir endişeniz olmasına gerek yok. Bu saydıklarım tamamen eğer maaşınız yetmezse, yani tek aile iki kişiden oluşuyor, çocuk yok ve iki kişiden bir kişi çalışıyor, onun da parası 1100 euronun altında ise bu yardımlardan fazlasıyla faydalanabiliyorsunuz. Tabi buraya eğer nitelikli bir göçmen olarak geldiyseniz genelde maaşınız bu seviyelerin çok üstünde oluyor. Ortalamaya vuracak olursak geçenlerde bir araştırma görmüştüm. Orada Almanya'da yaşayan sonradan gelen göçmenlerin maaş ortalamasının 3150 euro olduğunu yazıyordu. Yani bu da gerçekten iyi bir miktar. Aylık giderlerimizden bahsettik, sosyal yardımlardan bahsettik. Şimdi o bahsettiğim en kritik bölüm olan sosyal yardımları alırken Dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Eğer buraya mavi kartlı olarak geldiyseniz, yani nitelikli göçmen olarak geldiyseniz, burada ilk başta size 4 yıllık bir oturum veriliyor. Tabii bu 4 yıl yine sizin kontratınızın süresine göre değişir ama ortalama bunu 4 yıl olarak ele alalım. 4 yıllık size bir geçici oturum veriliyor. Oturum ve çalışma izni veriliyor. Bu süre boyunca eğer A1 seviye Almanca biliyorsanız 27. ayda, B1 seviye Almanca biliyorsanız da 21. ayda kalıcı oturuma veya vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Yeni yasayla zaten bu geldi. Biliyorsunuz her yerde, diğer bütün kanallarda da söylüyor. Yine bununla ilgili de detaylı video isterseniz yorumlara yazın. Bununla ilgili ayrı bir video çekeriz. Bu vatandaşlık veya kalıcı oturum başvurusunda sizin Almanya'da geçirdiğiniz süreye bakıyorlar. Maaşınızı inceliyorlar, gelirinizi inceliyorlar, emeklilik ödemelerinizi inceliyorlar. Burada aldığınız sosyal yardımlar bazen sorun oluşturabiliyor. Yani sizin vatandaşlık almanıza veya kalıcı oturum almanıza. Neden? Çünkü devlet diyor ki sen buraya kalifiye olarak gelmişsin. Zaten ortalamanın üstünde maaş almışsın. Bir de sosyal yardım almışsın. O zaman sen vatandaşlığı alırsan veya kalıcı oturumu alırsan, daha fazla burada hak elde edersen çalışmayıp benim üzerimden geçinme ihtimalim var. O yüzden senin sürecini biraz bekletelim diyor. Hani süreci yavaşlatıyor, uzatıyor veya iptal ediyor, kabul etmiyor sizin başvurunuzu. Bu sosyal yardımları alırken biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu tamamen tavsiye. Eğer bir sosyal yardıma ihtiyacınız varsa bunu en azından mutlaka yabancılar şubesiyle danışarak, ileride bir problem oluşturup oluşturmayacağını sorarak ve elinizde mutlaka yazılı bir kanıt tutarak bunu almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bu sadece bir tavsiye. Ben şimdiye kadar herhangi bir sosyal yardım almadım. Buna ihtiyacım olmadı. Ama ileride evlendikten sonra eğer çocuğum olursa çocuk parası almak isterim. Neden olmasın? Bu çocuk parasını almadan öncesinde ben de yabancılar şubeye danışıp bunun bir sosyal yardım olduğunu, ileride herhangi bir vatandaşlık ya da kalıcı oturum başvurusuna problem oluşturup oluşturmayacağını benim de onaylatmam gerekiyor. Yani ben bunu yapmayı düşünüyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Yani sonuçta bunu sorup elinizde yazılı bir kağıt olması size bir şey kaybettirmez. Eğer zaten herhangi bir sorun oluşturmuyorsa her türlü alırsınız. Eğer sorun oluşturuyorsa da bir kez daha düşünüp ona göre kararınızı verirsiniz. Nacizane bunu tavsiye edebilirim. Bugünlük videoyu çok fazla uzatmayacağım. Bir önceki videoda izlemeler düşüktü. O yüzden umarım bu videoda izlemeler yüksek olur. Beğenirsiniz. İzlemelerin düşük olması bana bir önceki videoyu çok beğenmediğinizi gösterdi. Umarım bunu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de bir beğen butonuna basmanızı, yorum yapmanızı rica ederim. Çünkü o tuşa basmak, yorum yazmak bedava.
Neden olmasın? Bu şekilde hem beni de motive edersiniz. Videoları izleyenlerin %95'i abone olmayan kişiler. Eğer siz bu %95'lik kesimdenseniz sizi de %5'lik kesime, yani abone olup da izleyenlerin arasına katılmaya davet ediyorum. Lütfen abone olun. Bu şekilde beni daha çok motive edersiniz. Ben de daha fazla içerik üretmeye, sizleri daha çok bilgilendirmeye devam ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.